Merhaba arkadaşlar. Bugün bir laptop kutu açılımıyla yine beraberiz. MSI Katana 15 B ve b13vgk modeli. Trendyol üzerinden alındı. Ebrar bilgisayardan. Trendyol'un son bir 3000 liralık yılbaşından önceki piyasa değerinden daha uygun bir kampanyası vardı. Onu yakaladık. Şimdi açılımına geçelim. Bir tane kargo kutusu yapmış MSI ekstra laptopun dışında. Gördüğünüz gibi. Adaptörden başlayalım. 10 amperlik 200 wattlık bir adaptörle geliyor. Gerçekten 200 wattlık bir adaptöre göre küçük bir adaptör. Ebatları gerçekten gayet iyi. 200 watt 10 amper. Bağlantı kablo ucu şu şekilde. Güç kablomuz da yanında beraber gelmekte.
Bilgisayarımıza gelelim. Şık bir hat var. Gördüğünüz gibi şu şekilde kabartmalı bir logo. Katana 15 B13V. Parlak bir tuş. Yine ASDW parlak ışıkları geçiren, yine yön tuşları ışıkları geçiren şeffaf tuşlardan meydana gelmiş. Şurada ledlerimiz, power düğmemiz, 15.6 inç ekran. Ekran kenarları ince. USB 3.0'ımız var. Type-C'miz var. HDMI'miz var. Yine Ethernet kablo yuvamız var. Soketimiz var. Hoparlörümüz. Fanlarımızın hava çıkışları her iki tarafta mevcut. Adaptör girişimiz, yine fan çıkışımız. USB 3.0'ımızın ikincisi ve normal USB 2.0'ımız var. Alt ızgaralar gerçekten bayağı açık aralıklı yapılmış. Hava alımı daha da rahat. İçerideki soğutma sistemi gözüküyor. Bakır borular gözüküyor. Kameradan nasıl yansıyor bilmiyorum. Şu şekilde. Plastik dayanımı biraz zayıf olabilir. Sivri bir yere ya da yumru bir yere geldiğinde yamulma ya da kırılma olabilir. Dikkat etmek lazım. Onun dışında yükseltiler var zaten. Bir masaya konduğunda alttan çok rahat bir şekilde hava alması sağlanmış. Gördüğünüz gibi.
İki tane hoparlör çıkışı var. Gördüğünüz gibi iki tane hoparlör çıkışı. Adaptörümüzü takalım. Power düğmemize bastık. Biraz fazla basalım. Evet, renklerimiz şu anda RGB ledler <clears throat> yanıp sönüyor. Renk değiştiriyor. Gördüğünüz gibi. FreeDOS olarak gelen bilgisayarımız şu anda işletim sistemi olmadığından dolayı bu ekranda beklemekte. Özellikleri olarak işlemcisi i9 13900 H, ekran kartı rtx 4070 olarak gelmekte. RAM'i 16 GB. Hard diski de 512 GB olarak geliyor. Daha sonra RAM ve hard disk artırılabilir. Performansının güçlü olduğu aşikar. 4070 128 bitlik bir veri hızına sahip ekran kartı. 4080'ler 192 bitlik veri yoluna sahip ekran kartları. Şu an için kutu açılımımızı burada bitirelim. Daha sonra kurulum için tekrar beraber oluruz. Merhaba arkadaşlar. FreeDOS almış olduğumuz laptopa işletim sistemi kurmak için şu an beraber birlikteyiz. Bilgisayarımızı açalım.
Delete tuşuna basarak BIOS ortamına giriyoruz. Boot menüsünde kendimize ait işletim sistemi kurmak için hazırlamış olduğumuz USB belleğimizi görmekteyiz. Şu an için hazır. Değişiklikleri kaydederek BIOS ortamından çıkacağız. Bilgisayarımız USB üzerinden çalışmaya başlayacak. BIOS'a dikkat ederseniz flash belleğimizi ön sıraya koyduk. Flash bellekten çalışmaya başlasın diye. Kurulum sayfamız başladı. Türkçe, Türkçe, Türkçe Q. İlerle. Anahtar yok. Burada hangi Windows 10'u kuracağımızı belirliyoruz. Windows 10 Pro'yu seçiyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum diyoruz. Özel yalnızca Windows yükle kısmına geldiğimizde <clears throat> birçok kez işletim sistemi kurdum. Daha önceleri, bundan 10-15 sene önceleri tabii ki bu şekilde sürücü görmeme durumları oluyordu ama onu birkaç BIOS ayarıyla kurtarabiliyorduk, gösterebiliyorduk ama ilk defa bu bilgisayarda BIOS ayarlarıyla çözülemediğini gördüm. Biraz yaptığım incelemede ise bir sürücünün yüklenmesi gerektiği anlaşıldı. O sürücüyü indirdim. Bir klasör halinde flash belleğime koydum. Şu anda o işlemi göstereceğim arkadaşlar size. Sürücü yükle diyoruz. Şu anda gözükmüyor gördüğünüz gibi herhangi bir SSD hard disk. Göz at kısmından flash belleğimin içine giriyoruz. İndirmiş olduğum sürücüyü belirliyorum klasör olarak gördüğünüz gibi. Daha sonra ileri diyoruz.
Ve artık SSD sürücümüzü <clears throat> hard disk diyelim hadi. Hard diskimizi ya da SSD'mizi görmekteyiz. Bu kadar çok fazla bölümün olmasını şaşırmayın arkadaşlar. Ben bir deneme yapmıştım. O sebepten dolayı burada bu kadar kısım var. Burada dikkat etmeniz gereken Drive CD, yani bu MSI Katana 15 B13V modeli gelirken, gönderilirken içerisinde sürücüleriyle beraber gönderiliyor. Hard diskte belli bir bölüm oluşturulmuş 10 GB'lık ve içerisine bütün sürücüler yüklenmiş Windows 10 ve 11 setup halinde. Sizler bilgisayarı kurduktan sonra, işletim sistemini kurduktan sonra buradaki setup'tan sürücüleri rahatlıkla kurabilirsiniz. O yüzden şuradaki kısımlar yoktu önceden. Bunları siliyorum şimdi. En başa alıyorum. Silerken dikkat ediyoruz. Yanlışlıkla buranın işaretli olmamasına dikkat ediyoruz. Evet, son olarak şurası. Evet, tek parça halinde şu anda SSD'miz. Diğer parça da hazır. Parçalanarak gelmiş kısım 10 GB'lık. Şimdi bu işaretliyken yeni diyoruz. İstediğimiz miktarda bir kapasite belirleyip hard diski bölebiliriz ama ben bütününü uygula diyeceğim. Tek parça yapacağım. Tek parça yapmama rağmen iki tane daha kendisi oluşturuyor. Bu da sistem için, sistemin çalışması için kendisine ihtiyaç duyduğu kısımlar kendi oluşturuyor. Ben şu kısımda devam edeceğim. İster biçimlendir diyerek devam edebilirsiniz. İster ileri diyerek devam edebilirsiniz. Şu an ileri diyorum. Kurulumumuz başladı. Burada şunu hatırlatacağım. Biz az önce bir form biçimlendirme yaptık hard diskte. Ama biçimlendirmeden önce bir sürücü kurmuştuk. O sürücü gitti. Şimdi biz bu işletim sistemi kurulum çalışması devam ederken tekrar yeniden başlat durumunda o sürücüyü bir daha kuracağız. O sürücüyü kurmak için de yine sanki bir işletim sistemi kurulumu başlatıyormuş gibi yine normal halde başlatacağız. Sürücüyü kurup tekrar çıkacağız. Çünkü ilk başlattığımız işletim sistemi kurulumu devam etmekte. Bu kısımlar aslında bayağı zaman alan kısımlar ama performans bilgisayarı olduğundan dolayı hızlı bir şekilde buraları tamamlayacak. Az önce anlattığım işlemi yapmak için flash belleği çıkartmıyorum. Sürücüyü kurduktan sonra artık flash belleğe ihtiyacımız kalmayacak ve onu çıkartacağım. Bir sonraki yeniden başlatmada. Şimdi yeniden başlatmada çıkartmıyoruz.
İleri. Sürücü yükle. Göz at. Flash belleğimizin içine giriyoruz. İndirdiğimiz sürücünün içine giriyoruz. Tamam deyip ilk seçenekte ileri diyoruz. Tamamdır. Burada hiçbir şey bozmuyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Flash belleğimi çıkartıyorum. Çünkü zaten yarıda kalan bir kurulumum vardı. Bu şimdi devam edecek. Seçimlerimizi yapalım. Türkiye, Türkiye Q. Atlıyoruz bu kısmı. İnternet bağlantısı olmadan devam edelim. Sınırlı kurulumda devam edelim. Şifre vermek zorunda değiliz. Kabul ediyoruz.
Kurulum tamamdır. Kişiselleştirelim. Temalara girdik. Evet, bilgisayarımızın içine girelim. Gördüğünüz gibi Drive CD şeklinde firmanın içerisine gömdüğü sürücüleri görmektesiniz. Windows 10 ve 11 sürücülerini göndermiş. CD Setup'la büyük ihtimalle başlayacaktır. Evet, şu şekilde. Bu esnada önce bir aygıt yöneticisi diyerek sayfamızı açalım. Gördüğünüz gibi aygıt yöneticisinde ünlem işaretli bir sürü bileşen var. Bu bileşenlerin ünlem işaretli olması sürücüsünün kurulu olmadığını göstermekte. Eğer bu install yani kurulumu bununla beraber takip edersek, bu açık şekilde takip edersek burada ünlem işaretlerinin nasıl gittiğini, nasıl sürücülerin kurulduğunu görebilirsiniz. Tek tuşla install diyor. Yani tek tuşa basarak bütün sürücüleri kurabilirsiniz. Ama bunun için büyük ihtimalle evet, Bluetooth ve kablosuz açın diyor. Halbuki şu anda Bluetooth ve kablosuz sürücüleri olmadığı için zaten açma imkanımız yok. Bundan çıkalım. Böyle bir seçenek sunuyor. Norton Antivirüs. Tercihen ben kurmayacağım. Normal klasik yolda install driver diyelim. Gördüğünüz gibi iki sayfadan oluşan kurulması gereken sürücülerin listesi. Chipset'le başlar her zaman zaten. Chipset'le başlıyorum. Bir tane örnek yapalım. Diğerlerini kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sayfada ileriye tıklıyorum. Kabul et. Yükle dedim. Burada ünlem işaretlerini takip edebilirsiniz. Her kurulduğunda birkaç tanesi azalacaktır.
Tamamlandı dedi. Bakın birkaç tanesi azaldı. Şimdi yeniden başlat tercihi önerilir. Daha sonra başlat da diyebilirsiniz diğerlerini kuruluncaya kadar. Ama her kurulumda yeniden başlatmakta fayda var. Bilgisayar o sürücüyü algılasın ve yeniden başlasın diye. Şimdilik burada bırakacağım. Diğer sürücüler de aynı yöntemle kurulur ve her kuruldukça buradaki ünlem işaretlerinin gittiğini görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.